Herkese merhaba arkadaşlar. Kriptocu Ali Bey kanalına hepiniz hoş geldiniz. Eğer bu nokta atışlı işlemlerin hangi stratejiyle ele geldiğini merak ediyorsanız bu videoyu sonuna kadar izlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu videonun sonunda siz de aynı benim yaptığım gibi bu şekilde nokta atışlar yaparak işlem yapabilirsiniz arkadaşlar. Dostlarım, ben bugün stratejimizi size örnekle göstermek istiyorum. Dostlarım bakın, bizim büyük candle'ımız olduğu zaman, tamam mı? Burayı görüyor musunuz? Gördüğünüz gibi bizim kırmızı peş peşe candle'larımız var. Arkadaşlar bunun ortasında yeşil candle olmaması gerekiyor. Hatta bir tane bile olmaması gerekiyor. Her kaç tane kırmızı candle olursa olsun ama bu kırmızı candle'ların ortasında yeşil candle olmaması gerekiyor. Ve tam tersi, eğer yeşil candle'lar da varsa, mesela buraya bakın. Burada bizim bir sürü yeşil candle'ımız var ama ortasında kırmızı candle'lar da var. Onun için mesela burası bizim için sayılmıyor. Bizim için böyle yerler önemli arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3 görüyor musunuz? 4 tane kırmızı candle peş peşe ve hepsi de oldukça büyük. Bu noktalar bizim için önemli. Burada yapmamız gereken çok önemli bir şey var. Gann box'ımızı alıyoruz. Birçok dostlarımız yorumlarda bu Gann box'ın ayarlarını yapamadığını söyledi. Bakın dostlarım, Gann box'ınızı çekin. Gelin ayarları açın. Eğer siz bunu açarsanız böyle yatay ve düz halde çizgiler var. Bu çizgileri kapatmanız gerekiyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu tuşların hepsini kapatın, aşağıdakileri. Sadece bu birinciler kalsın. Bu yukarıdakiler kalsın ve burada da rakamları benim yaptığım gibi yapacaksınız. 0, eksi 1, eksi 1.72, eksi 0.78. Görüyor musunuz arkadaşlar? Benim yaptığım gibi 1, bunların hepsini açın. 5 tane tuşu açmanız gerekiyor gördüğünüz gibi. Bunları açın ve bunları kapatın. Yani en sonda sizin Gann box'ınız bu hale gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın 0, 1, eksi 0.78, eksi 1 ve eksi 1.72. Bunu yaptıktan sonra stratejimizin nasıl çalıştığını şimdi size söylüyorum. Dostlarım, benim size dediğim gibi birkaç tane peş peşe candle görmeniz gerekiyor. Hepsi aynı renk olması lazım ve candle'ların da birazcık büyük olması gerekiyor.
Gördüğünüz gibi burada benim size söylediğim olay gerçekleşmiş. Bakın 4 tane 1, 2, 3, 4. 4 tane candle'ımız var. Burada ben Gann box'ımı alıyorum. Arkadaşlar bizim için bu en son ve ilk başta oluşan shadow önemli değil. Bizim için sadece bu body'ler önemli. Onun için bu en son candle'ın body'sinin bittiği yerden, yani buradan bakın. Önce çizgiyle sizin için çekiyorum. Bakın buradan görüyor musunuz? Bunun body'sinden ilk body'ye kadar. Yani bu shadow'lar bizim için önemli değil. Gördünüz mü? Bu siyah çizgiden bu siyah çizgiye Gann box'ımı çekiyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Arkadaşlar bu Gann box bize 3 tane çizgi verecek. Ve geçtiğimiz stratejilerde de sizlere öğrettiğim gibi bu 3 tane çizgide nasıl işlem yapacağınız tamamen size bağlı. Eğer riski kabul ediyorsanız ilk çizgide girin veya ikinci çizgide ve eğer hiç risk almak istemiyorsanız üçüncü çizgide girebilirsiniz. Mesela burada bakın birinci çizgiye reaksiyon göstermemiş, ikincisine küçük bir reaksiyon göstermiş ama üçüncü çizgide arkadaşlar bizim istediğimiz gibi çikolata kıvamında bir işlem bizim için yaratmış. Bakın görüyor musunuz? Gelmiş demiş ve %47'lik bir yükseliş yaşamış. Dostlarım bu yatırım amaçlı bile kullanabileceğiniz bir strateji. Yani sadece günlük grafikte veya 4 saatlik grafikte bile bunu çekip ve fiyatın buraya reaksiyon göstermesini bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok çok önemli ve çok çok güçlü bir strateji. Bu arada hangi çizgiden geri döneceğini de bir şekilde anlayabiliriz. Anlayabiliriz derken arkadaşlar şöyle, hangi çizgiden geri dönmesinin ihtimalinin daha fazla olabileceğini anlayabiliriz. Bunu da bir sonraki örneklerde sizin için göstereceğim. Dostlarım şimdiki örnekte hangi çizgiden geri dönmesinin ihtimalinin daha fazla olduğunu size anlatacağım. Bakın burada bizim için 1, 2, 3 tane peş peşe büyük candle var. Bu arada arkadaşlar bu konuyu sizin için şöyle tamamlayayım. Bizim için tek bir candle da olabilir ama büyük olması gerekiyor. 2, 3 veya 4 tane de olabilir ama 3-4 tane olduğu zaman bu 3-4 tanenin peş peşe olması gerekiyor. Ve mesela eğer bu 4 tane kırmızı candle peş peşe varsa bunun ortasında bir yeşil candle olmaması lazım. Ve tam tersi, eğer bizim bir yükselişimiz varsa ve peş peşe büyük yeşil candle'larımız varsa bunun ortasında hiçbir kırmızı candle olmaması gerekiyor.
Şimdi burada bakın 1, 2, 3 tane kırmızı candle'ımız var. Gann box'ımı alıyorum ve bu 3 tanenin şu şekilde bu en aşağıdaki, bakın arkadaşlar, bu en aşağıdaki candle'ın body'sinin bittiği yerden bu ilk body'nin başladığı yere kadar çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bizim Gann box'ımız oldu. Burada biz görüyoruz ki bizim fiyatımız ikinci çizgiden geri dönmüş ve biz burada şu şekilde bir işleme girip bakın gerçekten çikolata tadında arkadaşlar. Bu arada stopumuzu da hemen hangi çizgide işleme gireceksek onun arkasına koyabiliriz arkadaşlar. Ama şimdi burada en önemli nokta, hangi çizgiden geri dönebilir veya hangi çizgiden geri dönmesinin ihtimali daha fazla. Dostlarım, bu yine söylüyorum, hani %100 böyle olacak diye bir şey yok ama biz ihtimali daha fazla yukarı götürmek için bazı yollara başvuracağız. Şimdi ben gördüğünüz gibi günlük grafikte analiz ettim bunu. Ama hangi çizgiden geri döneceğini 4 saatlik grafiğe iniyorum ve orada anlamaya çalışacağım. Dostlarım, farz edelim ki mesela fiyat buralarda bir yerde ve daha aşağıya gelmedi, tamam mı? Mesela burada. Burada bizim için gördüğünüz gibi şu şekilde bir dalga oluşmuş arkadaşlar. Mesela bakın aşağıya gelmiş, düzeltme yapmış ve yine aşağı gelmesi gerekiyor. Ve mesela fiyat buralarda bir yerde, tamam mı? Ve aşağı geldiği zaman hangi çizgiden geri döneceğini biz merak ediyoruz. Merak ediyoruz. Niye merak ediyoruz? İşlem yapmak için ve kar elde edebilmek için. Dostlarım, size bir yol göstereceğim. Gördüğünüz gibi bizim birinci dalgamız var. Fiyat düzeltmesini yapmış ve ikinci dalgasına başlamış. Dostlarım, birçok yerde bu birinci dalgayla ikinci dalganın ölçüsü aynı. Onun için ben buradan bu trendimi alıyorum ve mıknatısımı da şu sol köşeden alıyorum. Bakın ben bu ilk dalgamın başladığı yerden tam shadow'un ucundan tam bittiği yere kadar, yine tam shadow'un ucuna kadar çekiyorum. Şu şekilde bakın. Dostlarım görüyor musunuz? Bakın tam başladığı noktadan bittiği yere kadar. Bu bizim birinci dalgamız. Şimdi bunun üzerinde klon yapıyorum. Bakın klon. Şimdi bunu alıyorum. Bizim bu ikinci dalgamızın tam başladığı noktanın ucuna koyuyorum arkadaşlar.
Bakın gördünüz mü? Tam ikinci dalganın başladığı noktaya koydum. Gördüğünüz gibi bu dalga bize bu ikinci çizgiyi gösteriyor. Ve fiyat aşağı geldiği zaman tam ikinci çizgiden bizim için muhteşem bir şekilde bir yükseliş yaşıyor. Arkadaşlar gerçekten stratejimize diyecek hiçbir kelimem yok, övecek hiçbir sözüm yok. Her şey aşikar ve ortada arkadaşlar. Lütfen bu stratejilerin kıymetini bilin arkadaşlar. Ben bunları yıllarca emek vererek öğrendim ama öğrenmeden önce markette çok para kaybettiğim için sizlerin bu durumu yaşamamasını istiyorum ve onun için lütfen benim size öğrettiğim stratejileri öğrenin ve kullanmaya bakın arkadaşlar. Dostlarım, hangi çizgiden geri dönmesinin ihtimalinin daha fazla olduğunu da bu şekilde size öğrettim. Şimdi gidelim ve başka örnekler daha sizlere anlatayım. Şuraya bakın dostlarım. Mesela bizim burada bir tane büyük kırmızı candle'ımız var. Ve ortasında yeşil bir kırmızı candle daha var ve yine kırmızı bir candle'ımız var. Eğer bu yeşil candle olmasaydı ben bu iki tanenin Gann box'ını çekebilirdim. Ama bu yeşil candle benim işimi bozmuş. Onun için sadece bu tek bir tane kırmızı candle'ı çekeceğim. Sadece bir taneyi. Artık bu iki taneyi çekemem. Çünkü ortasında bir yeşil candle var. Dostlarım, Gann box'ımı alıyorum. Yine size öğrettiğim gibi başladığı yerden, body'sinin başladığı yerden bittiği yere kadar veya bittiği yerden başladığı yere kadar şu şekilde çekiyorum. Dostlarım, bu bizim birinci çizgimize reaksiyonumuz. Stopumuzu hemen bu çizginin arkasına koyacağız. Gördüğünüz gibi gerçekten nokta atışı yaparak reaksiyon göstermiş ve bu da ikinci çizgimiz. Gül gibi reaksiyonu göstermiş. Bu arada arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi ben günlük grafikte analiz ediyorum. Marketin canlısında fiyat daha bu çizgilere gelmeden siz demin size öğrettiğim yolla şu şekilde hangi çizgide işlem yapacağınızı anlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben onu marketin daha canlısı bile diyebiliriz. Birkaç gün önce oldu bu olay. Burada sizin için anlattım. Lütfen siz de size söylediğim gibi hangi çizgiden fiyatın geri döneceğinin ihtimalinin daha fazla olduğunu şu şekilde anlayın arkadaşlar. Bu örnekte bile size söylediğim olayı görebiliriz. Bakın fiyatımız şuradan başlayarak, bu en uç noktadan başlayarak şu kırmızı candle'ın bittiği yere kadar bir düşüş yaşıyor arkadaşlar. Sonra gördüğünüz bu yeşil candle'la bir düzeltme yapıyor. Yukarı doğru gidiyor ve ondan sonra ikinci dalgasına başlıyor. Ben bunu klon yapıyorum ve bu yeşil candle'ın ucuna kadar getiriyorum arkadaşlar.
Bakın gördünüz mü? Tam bunun ucuna kadar getirdim. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi bizim bu çizgimiz yine benim için bu ikinci çizgiyi gösteriyor. Ve fiyat yine bu ikinci çizgiye geldiğinde arkadaşlar yine nokta atışı yaparak %10'luk bir yükseliş yaşıyor arkadaşlar. Şuraya bakın dostlarım. Bizim 1, 2 ve 3 tane peş peşe yeşil büyük candle'ımız var. Dördüncü candle'ımız da birazcık küçük. Biz hem bu 3 taneyi çekebiliriz ve hem 4 taneyi. Dostlarım Gann box'ımızı alalım ve bunlarınkini çekelim arkadaşlar. Size söylediğim gibi bizim için başka bir şart daha şu ki bu candle'ların büyük olması gerekiyor. Onun için ben bu dördüncü küçük candle'ı göz önünde almadım. Ve sadece bu 3 tane candle'ın body'sini çektim. Gördüğünüz gibi dostlarım fiyatımız ilk çizgimize geldiği zaman gerçekten yine çok güzel bir şekilde bizim için bir reaksiyon gösteriyor. Stopumuzu bunun tam arkasına koyuyoruz ve gördüğünüz gibi %10'luk da bir düşüş yaşıyor fiyatımız. Gerçekten çok güçlü ve kaliteli bir strateji. Dostlarım son bir örnek daha burada size gösteriyorum. Bu son örneğimiz gerçekten yine çok önemli. Bakın dostlarım, bizim burada tek bir tane büyük kırmızı candle'ımız var. Ve hiçbir shadow'su falan da yok. Ve gerçekten büyük bir candle. Yani bir candle'da Ethereum gibi büyük bir market cap'i olan bir coin'de %12'lik bir düşüş yaşamış. Bu bizim için çok çok önemli. Ben yine Gann box'ımı alıyorum ve bunun başladığı yerden, yani bittiği yerden başladığı yere kadar çekiyorum. Dostlarım daha fiyat ilk çizgimize gelir gelmez 1 dolar bile bizim bu çizgimizi geçmeden reaksiyonu gösteriyor ve şu şekilde bir yükseliş yaşıyor arkadaşlar. Gerçekten muhteşem ötesi bir strateji. Bakın %23'lük bir yükseliş yine burada görebiliriz dostlarım. Yine size söylüyorum, bu durumlarda arkadaşlar günlük grafikte analiz ediyorsanız eğer küçük grafiklere inin, 4 saatlik 1 saatlik grafiklere inin ve size demin öğrettiğim yolla fiyatın hangi çizgiden geri dönmesinin ihtimalinin daha fazla olduğunu anlayın arkadaşlar. Dostlarım benim size söylediğim her şeyi birbirinin yanına koyun ve hepsini bir paket olarak, bir bütün olarak görün arkadaşlar. Sadece bir konuyu kullanmayın. Eğer ben bir stratejide size birkaç tane şey öğretiyorsam o kaç tane şeyin hepsini gözünüzün önüne getirin ve hepsini aynı anda kullanın arkadaşlar. Dostlarım yine her zaman olduğu gibi Bu stratejimizde pratik yapmanızı gerektiriyor. Lütfen gidin grafikte çalışın ve hesabınızda bu stratejiyi uygulamaya geçin arkadaşlar. Dostlarım, lütfen videomuza bir like atın ve eğer hala kanalıma abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.